Hep arzu ederdim Düzce'de kitap fuarları yapalım. Biz Düzce Belediyesi olarak kültüre, eğitime her zaman önem veren bir politika takip ediyoruz. Kütüphaneler yapıyoruz. Şimdi üçüncü kütüphane yolda. Okullar yapıyoruz. Eğitime katkı sunmak bir belediye başkanı olarak çok kıymet verdiğim, değer verdiğim bir faaliyettir. Bundan sonra yapılacak olan fuarlara da Düzce Belediyesi olarak tam destek vereceğiz. Gençler, hepinize başarılar diyorum. Ne olursanız olun, en iyisi olun.
Düzce Belediye'mizin katkıları olmasaydı bu fuarı tabii ki gerçekleştiremezdik. Sayın Bakanımızın öncülüğünde Düzce kültür ve turizm şehri olma yolculuğunda hızla ilerliyor. Kitap festivalimiz hepimiz için hayırlı ve bereketli olsun.